Bak bir şarkı besledim Oğuzhan, söyleyeyim mi?
Söyle.
Söylüyorum bak, hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki ve dur bir sanatçı gibi. <coughs> Ha, bu şekilde sesimi ayarladım şu an.
<laughs> Tamamdır.
Hatta bir de sesi de senkronize edelim. Ettim. Her şey hazır galiba. Ben şarkımı söyleyeyim.
Söyle.
Söylüyorum. <laughs> Çok heyecanlandım.
Söyle. <laughs>
Kirkenes'in bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman bitecek bu çilem, indiremiyorum imdatı. Bir daha baştan alayım dur.
Biraz böyle heyecanlı söyle ya hadi.
Heyecanlı söyleyeyim hadi. üç, iki, bir.
Tamam.
Kirkenes'in yolları da toprak toprak yolları. Ne zaman bitecek bu çilem, indiremiyorum imdatı.
Amanın yandan hadi.
Amanın yandan aynen şu tel... Oha, telsize tek attım lan. Bugün şanslı günümdeyim.
Bravo.
Vallahi telsize tek attım. F on birden isimleri de kapattım. Evin önündeyiz. Evime hoş geldin Oğuzhan.
Hoş bulduk. Evin güzelmiş bu arada.
Sağ ol sağ ol kardeşim. Klimalı, kombili, kaloriferli. Bende her sistem var.
Yani yani benim malikaneden buraya gelince bir gözüm açıldı yani.
Zenginiz biliyorsun.
Zenginsin maşallah. Para var, huzur var.
Tabi tabi tabi. Para var, huzur var kardeşim. Ben seninle video çekerken neden hep çay içiyorum Oğuzhan? Bu bir işaret mi?
Ne bileyim, bilmiyorum yani. <laughs>
Bir önceki seninle çektiğimiz videoda da yine ben çay içiyordum. Yine çay içiyorum. Büyük ihtimal Oğuzhan bana çay sponsoru ama benim haberim yok.
Ama iç ama içemiyordun, unutuyordun galiba. Bugün unut.
E, evet evet unutuyordum, doğru. Ya videoya başlıyoruz böyle yarım saatlik bir video. Yarım saatte bir bardak çay anca içtim böyle. Yudum yudum eksiliyor falan videoda. Değişik değişik. Evet buradayız.
Evet.
Yine şöyle sıfır kamerasından göster istersen arkadaşları, ben gösteriyorum.
Hemen göstereyim. Selam olsun herkese. İsimleri de açalım.
Aynen, herkese de selamlar. Yine madene gideceğiz. Bende bu arada yeni kasa Scania var. Fakat Oğuzhan'da eski kasa var. Kendisinin fakir olduğunu daha önce de söylemiştim diye hatırlıyorum. <laughs> O şekilde gideceğiz bakalım. Bir yavaştan o zaman çıkalım. Var mı unuttuğum bir şey? Benim evde cüzdanını falan unutmayaydın ya.
Tamam. Yo yo sıkıntı yok. Eğer unutursam gelirim zaten.
Unutmadın mı?
Kalmaya yer arıyorum.
Allah kahretsin, niye unutmadın cüzdanını ya? Oğlum içeri gir, unut öyle çık Allah aşkına ya.
Kanka bak, bak cüzdanım şu anda burada. Sen rahat ol. Ben Scania'nın anahtarını bırakayım içeride, yedek anahtarını. O daha iş görür sana.
Tamam, yedeğini bırak, biz gece çalarım onu.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Tamam. Bak ne güzel anlaşıyor. Arkadaşlar hırsız olduğunuzu direkt söyleyin yani.
<laughs>
Yani tatlı dille her şey hallediliyor. Evet haydi çıkalım.
Evet. Marş bastın mı ya?
Ben bastım, bire de verdim arabayı. Hatta imdatımı da saldım. İmdat T V'den herkese selamlar.
Tamam. Evet ben de bir salayım imdatı.
Evet, sola sinyalini de verdim.
Öndekilere bir korna yapayım.
Hadi öttürelim. Dü dü dü. Ee, sanırım sanırım duymuyorlar.
Yalnız kornalar ötüyor Yüksel.
Ben camdan kafayı çıkartıp bağırmayı deneyeceğim. Ha birader devam etsene lan. Ha bak bunu duydu. Ha, kornayı duymuyor, bunu duyuyor. Şöyle camımı kaldırayım.
Hadi bakalım gazamız mübarek olsun.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Aman daflı yavaş. Dakika bir gol bir.
Ne oldu? Var.
Sıkıntı yok. Önüme bir atladı da korktum. O şekilde.
Yüksel senin bura neymiş böyle? Tampon gitti ya.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ya benim bu sokağın Allah belasını versin. Benim ses navigasyon gene açık. Oğuzhan seninle her çektiğimiz video niye böyle ya? Dur şunu kapat. Lan Oğuzhan'la klasik her çektiğim videoda ses navigasyon açık oluyor, bir de çay içiyor oluyor.
Kapat kapat. Çay var.
Aynen çay var çay.
Çay var çay.
Ya benim bu sokağın ben muhtarını s**eyim. Allah bin belasını versin.
Ya senin bu sokağın gerçekten Allah belasını versin. Tampon gitti. Ben ne yapacağım şimdi?
Abi bizim muhtar adayları da sıkıntı.
Birisi açıklasın.
Sokağa biz muhtar seçiyoruz. Bu arada mahalle değil arkadaşlar, sokak. Biz sokağa muhtar seçiyoruz.
Evet.
Biz böyleyiz. Yazanlar olacak hani sokağın muhtarı mı olur diye oluyor. Ya Allah belanı versin tankerci gibi.
Sana ne oluyor ya?
Çıktım. Ha, tankerci oraya durmuş, hardcore yol yaratmış orada ya. Beni zora sokuyor.
<laughs>
Ne diyorduk? İşte sokağın muhtarını seçiyoruz geçen. Aday adayları var Oğuzhan böyle. Herkes vaadini falan sunuyor.
Evet.
Dört tane falan aday var sokağa. Ulan bir tanesi de demiyor ki yolu genişleteceğim demiyor. Biri diyor ki Oğuzhan yok diyor yola havuz yaptıracağım diyor. Lan havuzu ne yapayım ben? Sokak orası ya.
Yolda havuz ne arar ya?
İşte manyak manyak vaatlerde bulunuyorlar. Aynı şey vaadi geldi.
Hı hı.
Okula sınıf başkan seçerken havuz yaptıracağım demesi gibi. Sizin okulda da var mıydı o?
Okulun bahçesine havuz yaptıracağım.
Aynen, kesin yaptırır bu arada.
Bizimki bank getireceğim diyordu. Kantinde kola sattıracağım diyordu. Vaatlere bak ya.
Tabi tabi. Oldu mu peki?
Ama satılmıştı. Bir ara kola satılmıştı gerçekten.
Tabi tabi.
Hem de güzel kolaydı. Daha bardakta satıyorlardı. Bardağı elli kuruş falan.
Nasıl şey, markası neydi? Hani normal bildiğimiz kola mı?
Coca-Cola iki buçuk litre açıyorlardı kapağını.
Ha, bardağa koyuyor satıyor.
Bardağa koyuyorlardı aynen.
Çok mantıklı.
Ama iyi kar ediyordu biliyor musun? Öyle bir şey yok ya.
Bayağı eder abi, bayağı eder.
Sen neredesin bu arada? Benim evi geçtin mi?
Ben senin evi geçtim, yoldayım. Önünde bir tane arkadaş gidiyor. Onun peşinden gidiyor. Şimdi Trucks M P'ye yeni araçlar gelecek.
Araç gördüm.
Onu duyurdular Trucks M P ekibi. Arkadaşlar şu an ekranda da resmini görüyorsunuz. Böyle altı tane araba var. üç tanesi altta duruyor. üç tanesi üstte duruyor. Ve alt alta duran arabalar hep aynı sınıf. Fark etmişsiniz. İşte sağda panel vanlar var. Biri kasalı, biri normal panel van. Yani biri kamyonet, biri panel van. Bunu oylamaya açtılar Oğuzhan Discord'da. Sen hangisine oy verdin?
Ben e, rol alamadığım için oy veremedim.
Evet, harika. <laughs> Oğlum, oğlum yalandan da olsa desene ben şuna oy verdim, katılıyorum buna falan.
<laughs> Bravo, tebrik ederim. Vallahi, vallahi bizde yalan yok biliyorsun yani.
Allah Allah.
Veremedim vallahi. Bak, adamların Discord'una gittim, oy veremedim, sinirlendim, geri çıktım. Sen verdin mi oy?
Ben de verdim oy. Zaten büyük çoğunluğu şu şekilde, en sağdaki panelvan araçlardan yana herkes, ki ben de o düşüncedeyim. Yalnız burada şöyle bir ince ayrıntı var. İki tane panelvan duruyor. Birisi Iveco'nun kapalı kasa aracı, kamyonet dediğimiz. Diğeri de Transporter, yanlış hatırlamıyorsam panelvan.
Evet.
Transporter mu? Transit mi? Transporter galiba.
Transporter'a benziyor.
Aynen, Transporter. O iki araba gelecek. Oylama zaten onlardan yana, hani çoğunluk o iki araçta. Yalnız şöyle bir detay var. O araçlardan bir tanesini Patreon'dan Trucks M P'yi destekleyenler sürebilecek. Bir tanesi de herkese açık olacak. Öyle bir ince ayrıntı var.
Ha, ben onu bilmiyordum.
Aynen öyle bir ayrıntı var. Acaba hangisini Patreon'dan destekleyenlere verirler ve hangisini herkese açarlar sence?
Bak benim gönlümde Iveco var ya. Harbiden çok isterim onu.
Ben de Iveco istiyorum ya.
Çok gerçekçi olur bu arada.
Abi ben olsam Trucks M P'nin yerinde otobüsle getirirdim.
<laughs> Otobüsü ne yapacaksın ya?
Ciddiyim bak. Mantıklı olur ya, ne bileyim hani bu Steam Atölyede var ya The Bus otobüs modları.
Oo, onlar çok güzel.
Onlar bir gelse var ya ani o zaman görsen burayı ya.
Ortalık yanar ya vallahi.
Manyak olur abi.
Ama onları döndüremezler burada Çinliler ya.
Çinlerin Allah belasını versin. Ha, traktör de burada. Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Selam aleyküm.
Bu olayı bence daha önceden getirmeleri lazımdı. Yani oyuna daha çok bağlar insanları. Yani Ben kendi düşüncem bu şekilde.
Güzel olur. O özellikle kamyonet gelirse, Iveco kamyonet, ben çok mutlu olacağım. Kamyonette falan gideriz buralarda. E, güzel olur. Skoda modunu zaten biliyoruz. Hani her ne kadar troll bir araç olsa bile modun kendi kalitesine baktığımız zaman kaliteli güzel bir mod.
Yani hatasız.
Oynanabilitesi yüksek bir mod.
Şöyle bir durum var. Mesela Iveco'nun kamyonetini getirecekler. Arkaya da bir tane görünmez dorse, ona yük de alabileceksin. Efsane olur ya. Tadından yenmez.
Ya çok güzel olur aynen. Hatta şu Skoda modunu mesela ben multiplayer'de her ne kadar kullanmasam da single player'de oynuyorum arkadaşlar. Çünkü güzel bir mod.
Evet.
Aynı şey Iveco için de geçerli olacak. Hani burada Trucks M P gelmesinden yana ben şunu düşünüyorum. E T S iki alemine güzel bir hani Iveco kamyonet modu katacaklar. Ya bu da bence yeterlidir ya.
Evet.
Çünkü güzel yapıyor herifler moddan. Hakkını yememek lazım.
Yani yapıyorlarsa tam yapıyorlar. Bu da gerçekten hoş oluyor.
Aynen, araba modu konusunda seviyorum yani ben o olayı. Ha multiplayer'da Skoda'nın troll olma sebebi nedir? O da oyuncuların yavşaklığıdır yani, <laughs> başka hiçbir şey değil. Yani düzgün sürseler halbuki çok mantıklı Skoda olayı. Hani sür, araba var, tır var, muhteşem bir ortam oluşturmaya çalışmış Trucks M P.
Aynen öyle.
Ama oyuncular bunu yapamamış.
Ya
Tabi Trucks M P'nin de hataları var, o ayrı ama durum bundan ibaret.
adam altına arabayı alıyor işte. Hani diyor ben arabayım, tırı sollarım, yaparım. Sollamaya kalkmış. O ona yol vermiyor. Sonra kaza oldu.
Ya arabayı güzel sürmenin zevki hiçbir şeyde yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Ha biz Kirkenes maden yolunda araba sürer miyiz ileride bilmiyorum ama ben bayağı önceden sürmüştüm. Videosu da vardı eski kanalda. Sıkıntılıydı. Sekiyordu olsan. O hala devam ediyor mu?
Onu ayarlardan süspansiyonları ayarlarsan kaymıyor. Öyle bir şey var artık. Hani kaymıyor yani, sıkıntı olmuyor.
Kayma değil de şey oluyordu böyle. Sürekli sekiyordu böyle.
Yok yok, sekmiyor.
Ha o yoksa tamam, yakın bir zamanda arabada süreriz. En azından şeyi göstermiş oluruz. Araba nasıl sürülür onu <laughs> gösteririz yani.
E- evet evet.
Halbuki düzgün amacıyla kullanırsan mükemmel bir şey o araba olayı. Arkadaş bayağı genişten aldı ve fazla da genişten alması, neyse döndü döndü güzel.
Tabii ki.
Bugün beş yüz kişi var sunucuda, fazla kalabalık değil.
Bak ne oldu biliyor musun?
Ne oldu Oğuzhan'cığım?
Evet, rahat rahat gidiyoruz.
Heh.
Dün Duisburg Calais gidiyorum Yü- Yüksel.
Evet.
Önümdeki adam ani fren yaptı. Ben de durdum ani fren yapınca.
Vay gavat. Heh.
Benim arkamdaki diyor ki e, şeyimi yazmış işte, I D'mi yazmış. Oğuzhan ani fren yapma yazmış. Ben de ona şey yazdım. Hani benim bir suçum yok. Öndeki ani fren yapıyor. Onu ona yazarken kaza yaptı. Sonra tekrardan yola çıktım. Yola çıkarken de önünün önüne kırdım. Bandeç yazdı. Böyle bir şey olamaz ya.
Ya o durumu anlamaz yani. Umarım ban yemezsin, ne diyeyim.
Yani umarım yemez. Yani anlayışsız insan çok ya. Kankam sen niye gitmiyorsun ya?
Maalesef. Niye durduk?
Öndeki arkadaş bir durdu da devam ediyoruz.
Şöyle bakayım, ne bu tantana, hayırdır? İyi, herkes ilerliyor.
Yok yok, rahat ol.
Bugün güzel ya, bugün güzel, nazar değmesin. Ha bu arada çayım bitti Oğuzhan. Çok az bir şey kalmış.
Ciddi misin?
Son, sonunu da içeyim.
Bugün hızlısın.
Çayım bitti. Ben bu arada baga girdim bir çayı içerken. Sağ elimde bardak var, vites atmam lazım. Solla vites falan attım. Saçma bir şey oldu. Neyse bakalım.
Abi çok güzel gidiyoruz. Nazar değmesin.
Vallahi ya. Ulan şey yap, kulak memeni sıkıp tahtaya vur. Tahta mıydı, demir miydi, neydi?
Tahta vurayım.
Vurdun mu? Ha, vallahi vurdu.
Vurdum. Evet vurdum.
Ses de geldi. Ne işe yarayacak bilmiyorum.
<laughs> Neyse vurmuş olduk, boş ver.
Bir aslında uçarım irmağa.
Ulan ben bir kere vurdum öyle, kulağımı sıkıyor, tahtaya vurdum, biri kim o dedi. O günden beri vurmuyorum. <laughs> Korktum ama koyayım, kim olduğunu da bilmiyorum hala. Evi cinler bastı herhalde ya. Ulan tahtaya vuruyorum nazar değmesin diye, biri kim o diyor.
Bir ses var. Allah Allah.
Vallahi bulamadım, ciddiyim ya.
Ne diyor bu?
Gene bir ağırlama oldu ama sıkıntı yok gibi.
Önde ağır yüklü var.
Abi şurada ne güzel sollanır var ya, herkes çok güzel gidiyor ya. Şuna bak, burada çok güzel sollanır da işte bakma.
Evet. Yapma yap.
Aynen. Ya halbuki sollamak da zevkli. Keşke gelip beni burada biri sollasa da ben de ona yol versem falan. Ama gel gelelim kurallar birazcık katı olduğu için saçma bir şekilde. Gereksiz yere biz bu yolda aksiyona giremeden gidiyoruz. Abi hadi ya.
Bak önde çift dorseli var, gidemiyor, onu bekliyor. Kaplumbağa gibi gidiyor ya. Ne yapacağız?
Ben bakayım ona, şu Allah kahretmesin onu ya. Bilin bakalım nereli? Tabii ki de Çinli. Evet. Öyle bir çıkış yok kardeşim ya. Zaten tipin yok. Allah Allah.
Bunu sollasak ne olur?
Tipe bak Allah aşkına ya. Onu sollasak ne olur? Güzel soru.
Banlanırız değil mi?
Tatile çıkarabilirler bizi gene.
Şu arkasındaki vinç taşıyan Çinli olabilir, arkadaşı olabilir.
Abi çok saçma. Bu yolda niye sollamak yasak ya?
Aha gidiyor bizden biri.
Tekel tekel bizim onu geçmemiz lazım.
Evet, yapacak bir şey yok.
O adam nasıl geçiyor? Öttüre öttüre. Türk mü lan bu? Vallahi Türk. <laughs>
Yüksel gidiyor hadi.
Yalnız Çinli'nin yandan geçtiğine adamın dikkat ettin mi? Şöyle öttüre öttüre gidiyor. Düz korna basıyor.
<laughs> Ben görmedim. Aracın içindeydim.
Düz korna basıyor. Düz kornanın anlamını da zaten herkes bilir. Bilmeyenlere <laughs> selam olsun. Direkt böyle düz öttürüyorsun.
Kendini kaybet ya.
Senin diyor, ben diyor. Ha, aynen böyle işte.
Bip.
Ha? Evet, önümdeki yok oldu.
Adam gitmiş.
Neyse şunu da sollamayayım ya.
Gidiyor. Sollama sollama, rahat rahat gidelim.
Tamam, adam yok oldu diyorsun.
Aynen aynen.
Okey.
Bugün her şey istediğimiz gibi.
Güzel ya, bir rahatlama videosu olsun. Benim son attığım iki video sinir krizi oldu. Ya bu da bir <laughs> rahatlama videosu olsun. Pazar günü atacağım bunu inşallah. Bir şeyler yanlış gitmezse. Pazar günü bir rahatınıza bakın.
İnşallah.
İstersen biraz susup müzik verelim olsan.
Olur.
Hadi bakalım arkadaşlar, iyi seyirler.
Evet, arkadaki bana vurdu ve gol oldu.
Uçtun mu?
Ön taraf hala devam ediyor. Yo, uçmadım ya. Ufak bir öyle hissettim.
Devam ediyor da benim araç zor kalkıyor ya.
Neden? Senin kaç ton yükün var?
Bakayım. on iki ton.
on iki ton. E, zor kalkmaması lazım.
dört yüz kırk ama araç.
Ha, benimki de dört yüz kırk mı? Kaç tam benim? Vallahi ölçmedim ya, hiç bilmiyorum kaç. Ama en fazla beş yüzdür ya.
Evet. Fazlası olamaz de.
Aynen, fazlası bizde yok. Maşallah, niye böyle lan bu yol?
Benim araç ya
Gözlerim doldu, yemin ediyorum, çok iyi ya. <laughs>
erken girdiğimiz için yani başka bir açıklaması olamaz.
Ee, abi çok güzel, nazar değmesin ya.
Hani hiç beklemedik ya.
Evet.
Süper gidiyor. Tam gerçekçi bir yol oluyor şu an.
Aynen.
Hava da güzel ha.
Hava iyi bugün ya.
Benim araçta yemek dolabı var. Bir menemen yaparız madem.
Olur, yaparız. Sucuğuna dikkat et ama çalmasınlar.
Tamam.
O olay sıkıntı.
Benim palet dolabının kilidi yok. Çivi tutuyor. İnşallah açılmaz giderken.
Çivi mi çaktın sen palet dolabına?
Ee, ne yapayım?
Allah da kahretmesin oğlum, bir kilit alaydık ya.
Kilit yok.
Kim öttürüyor lan bana? Oğlum ben havalı korna takacaktım. Hala takamadım. Yıllar geçti ya.
Evet, duruyoruz.
Duruyoruz mu?
Çok kalabalık.
Çok mu kalabalık?
Evet.
Bu ne kalabalık ya?
<laughs> Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. Bir an hindi olasım geldi olsan, dur bakayım.
Oy. Bile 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 bile.
Oo, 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 bu ne lan böyle? Panter sırası gibi. Evet, harika, harika.
Nazar değdirdin ya. Gidiyor gidiyor diye diye.
Ya sanki sen demedin ya, adam mal gibi takılmış bak burada. Oğlum yan tarafa çakal takmış lan bu, mal lan bu. <laughs> He, gelen adama baksana, D A F var ya bir tane, çıkamıyor karşı şeritte.
Aracın yanına mı? Ee, bakayım.
Onun yan kapamalarına baksana bir.
Aa evet ama bende çakmıyor.
Nasıl çakmıyor? Bende çakar var, o yanıp sönüyor biliyor musun yandakiler?
Bende çakar var ama yanıp sönmüyor.
Allah Allah, bende niye yanıp sönüyor oğlum, mal lan bu herif. Allah kahretmesin.
Ulan bu nasıl gidiyor? Ana bak şuna bak.
Oo, elektrikli mi lan bu? Bu ne? Tesla mı oğlum bu?
Bunda bir beygir hilesi var, ben sana söyleyeyim.
Dorsey'e bak, finish finish yazıyor, arkasına traktör. Allah belanı versin seni. Allah seni alsın ya. Şuradaki ağaçları senin götüne sokayım ya. Bu ne ruhsuzluktur abi. Dorselere bak ya. Bir de yana çakar takmış. Allah bin belanı versin ya. Bizim video vardı, DÜNYANIN EN SAÇMA dorsesi diye.
Ne olsun istiyorsun?
Bu da dünyanın en saçma tırı. Al yazın abi yorumlara.
Evet.
Hashtag Allah da belanı versin yazın. Puh sana. Ruhsuz emperyalist köpek seni ya. Öf bak Allah aşkına olsa tipe dönüşe bak bak. Bak hele bak. Bak hele bak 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 bak. İyi lan, dönmeyi biliyor bari. Aa, yanımdan geçiyor.
Öyle çıkıyor geliyor ya.
Allah bin belanı versin. Bu değil lan. Senin vermesin kanka, sen değil. Hangisi lan o?
Şuna baksana. Geliyor geliyor.
Geliyor mu?
He.
Puh, sıfatını sikeyim. Şerefsiz herif. Şuna bak ya. Hangi oyundan gelip bu oyunda böyle yapıyorlar ya?
Ne bileyim. Öyle bir oyun var mı ki ya?
Ne bileyim yani. Bu nasıl bir kafadır ya? Vallahi sinir oldum ya.
İlginç yani.
Evet, herkes öttürüyor. Yolun artık ilerlemesi lazım. Yürü kardeşim. Evet, bu da ilginç bir şey.
Biz buradan zor gideriz.
Arkadaki boruyu neden koymuş ya? Aa, süremediği için sanırım. Ben diyorum ya arada bir sokarım diyorum ya. Boruya sokayım diye boru koymuş. Evet, mal gibi bir yere takıldı. Allah'ım çıldıracağım. Nasıl oraya takılabiliyorsun ya? Olsan şuna bak ya. Dönmeden takıldı. Sağa takıldı herif.
Nerede ya?
Baksana viraja gel. Saman götürüyor, arkasında da boru var. Bak bak.
Oğlum oraya nasıl takıldın harbiden ya?
Hakikaten ya.
Nasıl çıkardın o tekerlekleri o taşların üstüne?
Yetenekli herif abi.
Bravo. Tebrik ederim seni.
<laughs> Ya mal ya mal, hadi ya. Aa gitti lan.
Aha gitti.
Tebrik ederim.
Nasıl gitti lan o? Oha. Ulan şey kadar şaşırdım vallahi. Ben dedim ya elim vurdum masaya işte iki kere kim o diye <laughs> biri oldu diye. Onun kadar şaşırdım ya.
Bir zahmet gitsin artık. O kadar adam korna öttürüyor yani. Sövüyor.
Değil mi? Gerçi artık korna diye bir nimet var, evet.
Aynen. Çok rahatsız ediyor bu arada.
Etsin ya vallahi etsin.
Havalı korna falan.
Yoksa bunlardan kurtulamayız yani. Ama oraya takan ilk insan. Yani ben ilk defa görüyorum.
Evet.
Lan biri yirmiye gidiyor. Kanka lan nasıl gittin lan sen yirmiye? Tut tut elimi tut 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 elimi tut.
Adam öyle bir hızlı gitti.
Kardeşim hayat güzel, yirmiye gitme ya. Al sana bir cara vereyim. <laughs> Çakmak yanmıyor, iki eline siper et diyor. Geldi aklıma. Adam kendini yirmiye çekti ya.
Adam dayanamadı. En güzeli.
Öndeki de bizden galiba, Kron dorsesi var.
Yüksel o yine gelmiş ya.
Nasıl yine gelir ya? Dur bakayım bir.
Ama bu sefer onun bir suçu yok.
Evet bu sefer onun bir suçu yok. Onun önündekinin de suçu yok. Onun önündekilerin de kimde lan suç? Suç galiba bizde olsan.
Bence suç bu Lowbet'te ya. Bizim de suçumuz var. Biz bekliyor.
Ne bileyim ya, aynen Lobetti'deymiş suç. Lobetti'nin önündekinde de suç var. Evet döngü oldu arkadaşlar yine. Yani bak bura burayı bekliyor. Burada burayı bekliyor. Süper.
Kornalara bak. Aa.
Evet ben azıcık uzaklaştım.
Ben de az bir şey uzaklaşayım.
Olay bu.
Hayır. Al senin olsun kulağım ya komple.
Evet sus. Olur. <laughs> Ya yabancı mıyız burada? Onlar kulağını s*** bir şey olsa ne olacak? <laughs> Her türlü s**liyor çünkü.
Man mantıklı bu arada.
Değil mi? Mantıklı.
Aynen.
Abi herkes birbirini bekliyor.
Yabancıya gitmesin.
Niye insanlar bu kadar mal ya? Ana. Abi bak bu herif burada duruyor lobetli, tamam mı? Ön tarafın açılmasını bekliyor.
Evet.
Ayrıca korna da basıyor büyük ihtimal. Lan yürüyün lan falan diyor. Abicim şuradan bir çık. Kafanı bir kaldır. Şuraya bir bak. Bura neden gitmiyor? Sonra de ki buranın gitmeme sebebi acaba ben olabilir miyim de. Ardından bir kendini sorgula.
Değil mi?
Ondan sonra da gereğini yap. Yol açılsın. Sen de git, biz de gidelim. Ne bu tantana ya? Bu da burada öttürüyor. Sen niye öttürüyorsun? Ya neyi bekliyor bunlar?
Oy, oy.
Vahiy inmesini mi bekliyorsunuz? Hadi be. Allah kahretsin. Hepsi oturdu dua ediyor herhalde.
Evet ben de oturdum bekliyorum ya.
Ne yapalım oğlum, duayla çözülür bu iş. Başka çözülemez ya. Bize ilahi güçler lazım. Olsam bu ne ya? <laughs> Ya beyniniz var, niye kullanmıyorsunuz? Ben buna sinir oluyorum ya. Hala öttürüyor. Ne öttürüyor? Öttürmeyle açılsaydı samanlık seyran olurdu. Aa biri yok oldu lan. Ana biri kendini feda ve açıldı. Na açıldı? Sen öyle gidersen açılmaz. Bu adam nasıl dönecek? Ya abi.
Allah'ım inşallah yirmiye gidersin.
Abi kendi kendilerini sıkıştırıyorlar. Şu adam öne gelmese bu döndüydü. La havle ve la kuvvete ya. Ama koyayım mallık parayla mı ya?
Değil mi?
Allah bin belasını versin ya. Lan sen niye öne alıyorsun lan? Niye öne alıyorsun ha? Beyinsiz mahlukat.
Sabırsız. İlk o gidecek çünkü.
Allah belasını versin ya. Bak hala gidiyor, hala gidiyor. Lan bu adam nereye gitse? Bak adamın Allah belasını verdi. Bak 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 hele bak.
Bırak da versin, boş ver. O da hak etti onu yani. Niye giriyorsun ki oyuna?
O, o da aynen öyle. O da hak etti de. Gereksiz bekliyoruz.
Tamam o da.
Ben ona sinir oluyorum.
Bu adam da daha buradan çıkamaz galiba. Evet.
Ya Allah bin belasını versin. Oğlum bu ikisini var ya bak, biri kaçtı. Biri kaçtı, yiyeceği küfürü duydu galiba. Bu ikisini alacağın olsan bir odaya kapatacaksın. İki tane de ayı sokacaksın içeriye. Sabah akşamına çatır çatır.
Ayı.
<laughs> Ayıya s**eceğim. <laughs> Allah Allah.
Ben Levent abiye diyordum ya, hayal et bakalım bir. <laughs>
Harbiden bir hayal et bakayım nasıl oluyorsa.
Evet bir hayal et. Ben şu an hiç istemiyorum.
Güzel olur bence. Bence gayet sanatsal.
Ayı üstte, o altta.
Tabi. Anca öyle çözersin bu tarz olayları.
Düşünsene ayı altta, o üstte. Abo.
<laughs> Millet beynini kullanmıyor ki yani.
Sıkıntı meseleler.
Millet s**k üzerine yaşıyor. Onun için o şekilde cevap vereceksin ona. Yapacak bir şey yok. Daha niye gidemiyoruz ya?
Karşıyı salıyor.
Karşıya mı? Ulan mallı turnuvası var. Hepiniz ona mı çalışıyorsunuz? Allah belanızı versin ya. Hah, karşıda geçti. Tamam bak burası açık abi. Cıncık gibi yol şu an. Şunlar da gelmezse herhangi bir sıkıntı yok. Bekleyin abi siz. Ama fazla da beklemeyin. Buranın da arkası tıkanabilir ya. Ki tıkanmış abi. Ta nereye gelmiş? Abo.
Birazcık saldım aracı.
Biz de artık bir gitsek mi? Hocam gitsem mi? Volvo. Türk arkadaş. Ver gazı. Helal sana be. İlerliyoruz. Hadi inşallah.
İnşallah. Nazar değdirdiler ya.
Vallahi sinir krizi ya. Bunlar şey oluyor. Mallar yol tıkıyor ya. Arkadan korna çalıyoruz.
Hı hı.
Bu mallarda beyin olmadığı için kafalar da ağrımıyor haliyle. Yani kornadan da etkilenmiyorlar. Benim mesela şu an başım çatlıyor yani sinir oldum.
Evet benim de.
Bu da bir beyin göstergesi galiba. İşin saçma tarafı mala mal olduğunu da anlatamıyorsun. Çünkü mal olduğunu anlaması için de beyne ihtiyacı var.
Sen ona istediğin kadar bir şey söyle, o kendi bildiğini okur yani. Mesele bu.
Aynen öyle. Abi beyinsizin beyinsiz olduğunu anlaması için bile beyne ihtiyacı var.
Aynen öyle. Beyin önemli.
Aynen. Onun için beynimi satıyorum arkadaşlar. İkinci el temiz. Fazla kullanılmadı.
Ama çok yoruldu.
Sadece aynen Kirkenes de büyük bir deformasyona uğradı maalesef. Satabilirim. Beynime talip olanlar varsa. Düt düt. Ben ona niye selam verdim ya? Lastik yazısı sıkıntı onun.
Selam melam sıkıntı değil de sen ona niye düt düt dedin? Senin kornan ötüyor ya.
Abi ben hala ötmüyor gibi <laughs> hissediyorum ya. Bilmiyorum, düt düt diyesim geliyor ya. Düt. Allah kahretsin gene dedim.
Bari havalı korna de de daha güzel olur.
Tabi daral darali diyeyim değil mi? Allah yavaş yavaş.
Darire darire.
Of çok güzel durdum ha. Evet benim öndeki arkadaş öndekilere yol veriyor olsan yol vermiyor. Veriyor vermiyor evet.
Yok gelen yok ki.
Vermiyor. Yok mu hiç kimse? İyi, ben de geliyorum o zaman.
Ee vallahi yok.
Yani şu dönüşü tıkamayalım da ona bakacağım. Tıkadık mı? Yok, sıkıntı yok.
Tıkamayız, sen gel.
Ben tıkamadım da benim arkamdaki belki tıkayabilir. Evet benim arkamda madenin müdürü geliyor.
Durma.
Karavanla birlikte arabası var. Ha ne oldu bir bağırdın.
Biz neyi Durdu da niye durduğunu anlamadım.
Ha. Evet o da giriyor. Harika.
Aşağıdaki virajı tıkamışlar ya.
En aşağıdaki mi?
Nasıl becerdi? Yo aslında orada değil tam. Hani çok tıkanmayacak yer.
Yo orada değil.
Burayı nasıl tıkadılar la bunlar?
Sorun ne?
Bilmiyorum.
Dur bir bakayım.
Keşke bilsem.
Abi neyi bekliyorsun? Öndeki yürümüyor bu arada. Bizim Türk arkadaş duruyormuş. Neyse devam etti şu an. Bu da yeni mi başlamış? Ne yapmış? Tıra bak, Allah kahretmesin ya. İlk oyuna başlangıç yerini de bura seçmezsin. Nasıl bir cenabetliktir o ya.
Vallahi ya.
Ulan yüzlerce şehir var olsan. Düşün oyuna ilk başlıyorsun. Kirkenes'te haberin yok. Ve burayı seçiyorsun.
<laughs>
Ona ne avradını, hayata beş sıfır yenip başlamak gibi bir şey bu. Allah düşmanın başına vermesin ya.
Yani direkt oyundan soğursun yani. Çok net. Ya görüyor musun? on dakika öncemizle on dakika önceyle on dakika sonra birbirini tutmuyor.
O nasıl bu korna lan? Dolmuşçu kornası çaldı.
Mutluyduk. Artık değiliz.
Tutmaz abi. Vallahi mutluyduk.
Geliyorsunuz değil mi?
Geliyor.
Geliyor.
Aşağıdakiler şey, tamam ben oraya girerim. Ya böyle girebileceğin yere hesap edeceksin. Öyle her yere gidersen zart diye ben buraya girerim diye. Nanayı yersin ya. Gireceğin yere hesap et öyle. Yani gireceğin yer dar mı, geniş mi, birine engel oluyor mu? Girdiğin yerde birine zarar veriyor musun?
Arkadaş önüme kırdı.
Bunları düşünmek lazım.
Güzel, bu adam aynı sana benziyor ya.
Nasıl bana benziyor ya?
Önünde dargınım yaz- yazıyor.
Hangisi?
Scania senin de önüne kırar. Benim önüme kırdı.
Önde dargınım mı yazıyor?
Yavaş gel. He.
O bizden herhalde.
Evet.
Aa benim de önüme kırdı. Merhaba. Kanka sen de mi dargınsın? Ben de dargınım ya. Merhaba. Oğlum çocuğun ilginç bir tırı var.
Evet.
Yani büyük ihtimal Hollanda style'a bir şeyler yapmış. E, güzel olmuş. Bir laf da edemedim açıkçası.
Demirlikler falan.
<laughs> Güzel duruyor ya. Bir şey de diyemedim. Evet burada yapıştırıyorum ben.
Yapıştırma.
Yapıştırmadım. Allah! Sıkıntı yok. Ufak bir tıklattık arkadaşlar.
Dedim ben sana.
O ne lan? Işık sponsoru almış adam. Taktığı şeylere bak. Michel'in bebeğidir, lambadır. Puh.
Puh.
Bunlara trafo bağlasak var ya, elektrik parasını bayağı keseriz olsa, ne diyorsun?
Evet. Vallahi büyük bir şey.
Değil mi? Bu bayağı fatura öder lan. Burada ne yazıyor lan? Nor Cruising Zone, Norway Rusya Border Zone, Norway Kulafize Zone. Ne yazıyor burada olsa? Benim yanımda bir tabela var bak, gelsene. Gerçi ön taraf ilerlemiş lan.
Geleyim.
Artık benim yanımda değil.
Neredesin sen ya? Dur seni kaybettim.
Benim yanımda değil artık o tabela. O tabelada sizce ne yazıyor arkadaşlar?
Hemen okuyorum.
Yorumlara yazın. Ben çözemedim. Oku bakayım olsun.
Diyor ki Kirkenes madendir burası. Fazla hava atmadır. Her yerde Çinliler gezer. Burası getodur. Böyle diyor.
Ee, gerçekten yani oradan anladığın ve yaptığın çıkarıma ben hayran kaldım.
Hayal gücüm çok geniş.
Genelde de böyle zeki misin olsan, yoksa bugün özel bir şey?
Ee, normal benim iki tane beynim var. Biri böyle mal beyin olan, biri de akıllı. Şu an akıllıyı taktım.
Ha tabii benimle konuşmaya geldiğin için.
Videodan sonra geri çıkarttım.
Ay.
Ulan Yüksel. <laughs> Seni seni.
Ge Gene yolumuzu bulduk. <laughs>
Aynen. <laughs> Nasıl bağladı oradan oraya nasıl getirdi hiçbir fikrim yok.
Ya. Getiriyoruz. Bu yol niye ilerlemiyor?
Harbiden biz geldik geldik sonunda nane yedik ya.
Ee, ilerleyesi yok yolda herhalde ya. Boş ver. Fazla da şey yapmamak lazım. Evet burayı bekliyoruz. Arkadaş yol veriyor abi. Güzel. Buradakiler de girmemiş. Herhangi bir sıkıntı yok gibi ya şu an. Bakayım şuraya da bir. Evet bu arkadaş dönmeye çalışıyor. Döndü abi. Harika. Bu arada bir sorun yok. Bu da gayet ilginç olsa.
Evet. Olmasın ya zaten. Daha fazla sorun yaşamayalım. Sebepsiz yere bekledik. Evet sorun var.
Sebepsiz boş yere ayrılacaksan. Birinin dolmuş kornası var. O ne öyle ya? Nü, nü. <laughs> Abi yine öndeki dünyaya mı yol veriyor?
Lütfen gidelim.
Hadi ya. Tamam o ilerliyor abi. Şu da ilerlesin. Skoda yürü. Ya Skoda'sı var, adam iki gün bekliyor ya. Aralardan kaç oğlum işte.
Vallahi.
Ha düz gitti lan. Kanka orada yol yok lan. Evet varmış arkadaşlar. Oradan giriliyormuş. Yine bir gö oldu.
Sen niye karıştın ki o Skoda'ya şimdi ya?
Harbiden niye karıştım ya?
Kendi kendine.
Adamın bir bildiği varmış. Kendi kendimizi mahvettik ya.
Biz niye duruyoruz? Hiçbir fikrim yok.
Evet orası tıkandı arkadaşlar. Harika gerçekten. Ben de burada durdum. Ben oraya girerim. Onlar az daha ilerler.
Gidiyoruz gidiyoruz gel.
Evet oradan araba geldi. Hemen benim kaçmam lazım. Kanka bekliyorsun. Please wait. Lütfen bekleyiniz.
Bana bir İngilizce dersi verdin galiba.
Evet evet. Ya abi oraya nasıl takıldın sen? Az geri gel. Dur ben geri alayım. Hemen çözeriz kanka. Gel geri gel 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 gel. Gel abi gel. Oh. Aha gitti. Adam gururlu ya. Ulan takılır takılmaz yok oldu o herif.
Vallahi bravo.
Vallahi gururuna hayran kal. Az daha geri mi gitsen acaba?
Anlayışlı insan.
Allah bin belanı. Lan bana ne oluyor? Oğuzhan çarpıldı. Vallahi Allah çarptı galiba ya. Başka bir açıklaması yok bu olayın ya.
Ne oldu ki sana?
Ben de bilmiyorum. Az sağ ol kankacım, az sağ ol. Lan hadi be.
Ha?
Aman. Boktan bir sebepten kaldım ya.
Madene giriyoruz mu? yirmi mı çek?
yirmi çekelim ya.
Tamam inşallah çekeceğiz.
Umarım. Ulan adam en öne kadar geldiği için dönemedik orada. İnsan az geride bekler. Bu öndeki niye yanıp sönüyor?
Bekleyemedi.
İçinden geçiliyor mu lan bunu? Dur bakayım ben. Vallahi geçiliyor ya.
Geçsem giderim lan ben bunun içinden. E giderim.
Geç geç.
Bu niye duruyor? Sen niye duruyor? Allah'ım ne kadar saçma bir ortam ya. Osman abiye de selam veremedim. Unuttum onu ben orada. Vallahi önümüz açık. Hadi bakayım. Son saniyeler.
Oh be.
Bir de devriliyormuşum şurada, ne güzel. <laughs> Vallahi geldi. Evet, bu borulu hala gidiyor mu ya?
Evet, döndü geri gidiyor.
Vallahi döndü geri gidiyor. Allah arkasından gidenlere sabır versin.
Amin.
Ve buraya geldik. Evet. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba.
Videonun burada sonuna geldik. Oğuzhan'ın kanalında açıklama kısmında var. Ayrıca şu anda ekranda görüyorsunuz. Ona da gidip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oğuzhan sen de kapat videonu, gidelim. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Oh yeah.